Ya kardeşim, ben bu takımda bir kaleci krizi var demedim mi? Da stoper krizi devam ediyor demedim mi? Ya 1-1 İstanbul'a döneceğiz. Kötü oyun ama Amrabat'ın golüyle kendimize geldik diyeceğiz. İstanbul'da salı günü oynanacak Feyenoord rövanş maçında umut içinde olacağız. Ya 1.90'lık iki tane adam, kocaman orada 1.90'lık kaleci, 1.60'lık adam, 1.60'lık adam kafayla vuruyor, maç 2-1 bitiyor ya. Yani anlaşılır gibi değil ya. Anlaşılır gibi değil. Yani bu Fenerbahçe beni yani hasta edecek abi. Yani bu Fenerbahçe beni hasta edecek abi. İnanılır gibi değil ya. Yeter. Hakikaten yeter ya. Ali Başkan. Hadi Mourinho kendisini kovdurmak istiyor. Sen de mi kendini kovdurmak istiyorsun? Bu takımın hali nedir? Biz gelenin büyük bir kriz olduğunu söylemedik mi? Bu takım için maalesef Feyenoord kazanacak diye ben tahminde bulunmadım mı? Bizim buradaki Selimiye'deki 12 yaşındaki Mustafa'ya selam olsun ya. Abi Lille maçının aynısı olacak. İlk maçı kaybedeceğiz. Rövanşta Kadıköy'de berabere kalacağız dedi. Aynısı oldu. Lille maçında da uzatmada yenilen gol. Burada berabere tur bitti. Yine uzatmada yenilen gol. İrfan Can Eğribayat kardeşim. Sevgili İrfan Can Eğribayat kardeşim. Bu mu senin kaleciliğin? Gerçi bu maçı sadece İrfan Can Eğribayat üzerinden okumamak lazım. Bu maçı Eğribayat üzerinden okumamak lazım. Ama rezalet ya. Gerçekten rezalet ya. Geçen seneden Fenerbahçe'nin hiçbir farkı yok diyeceğim. Abi geçen seneyi mumla arıyoruz. Mumla mumla. Geçen seneden daha kötü ya. Nihat Erz, Szymański çöp, Fred çöp. Gel de katılma. Bak Szymański eski haline döndü. Bir tane top çıkaramadı ya. Fred sana ne oluyor ya? Fred kardeşim sana ne oluyor? Top mu oynuyorsun sen? Ahmet Turuncu hiç böyle bir ruhsuzluk görmedim demiş süper chat mesajında. Rezalet ya. Rezalet ötesi ya. Rezalet ötesi. Yani Eylül ya biz diyoruz ki Fenerbahçe'nin baş ya biz diyoruz ki Fenerbahçe'nin baş diyoruz. Nasıl diyoruz? Nasıl öncesinden biz yangın yaparken arkadaşlar.